Bey, yani bakın yıl 7 Eylül 1925.
Mehmet Bey tamamlasın, devam edelim.
Heh, anlatın.
Mustafa Kemal Atatürk Tümtaş diye bir şirket kurdu.
Bravo.
Tomtaş diye bir şirket kurduruyor. Bu kurdurduğu şirketin %51'i Türkiye Milli Savunma Bakanlığı'nın, %49'u ise Alman Junkers grubunun.
Ne?
Peki buradaki yapılan ne?
Çanakkale'de
Bir dakika şimdi
Bir dakika, bir dakika.
ama Çanakkale'de bu ülkenin
beraber ortak olarak. Bir dakika.
O da çok doğruydu.
ordusunun başında
Şimdi ama bir dakika.
Dur bir dinleyelim.
Alman general vardı.
Mustafa Kemal
Bakın
Osman Gökçe dinleyelim.
Atatürk'ü yapmış bunu.
olayların koşullarını karıştırmayalım. 1920'den söz ediyorsunuz.
25'ten bahsediyorum.
25'ten
25, 25.
Savaştan çıkmış bir ülkeden bahsediyorum.
Evet, genç
Aynen.
Yani daha da kritik.
Daha da kritik tabii tabii.
Cumhuriyet ayağa kalkmak için her yolu denemiş.
Peki ne üretiyordu fabrika?
Efendim?
Ne üretiyordu fabrika?
Uçak.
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 Bakın bir dakika durun.
Uçak üretimi için kurulan bir fabrikaydı.
Arkadaş tamam bir dakika
Bir dakika,
%51 hissesi kimindi?
ben bitireceğim
Mehmet Bey sözünü bir tamamlasın.
Milli Savunma Bakanlığı'nın.
arkadaşlar.
Bizde de öyle.
Ümit Bey,
Arkadaşlar.
Evet.
Katar'da da Katar'ın
Şimdi bir dakika. Şimdi o konuyu anlatacağım.
%49.9.
Sizin buradaki bilmediğiniz bence, yani çok affedersiniz söylüyorum. <laughs> Tank fabrikası satılmadı ki.
Tank fabrikası
Osman Bey bir dakika.
Satılmadı.
Osman Bey bir dakika.
Cumhurbaşkanı'nın
25 yıllığına kiraya verildi. Bir kere ilk önce bunu bir bilelim yani.
Aynı ya, ne
Böyle bir
bakın.
olur ne olur böyle bir şey.
verilme satılma yok.
Bak böyle
Mehmet Bey tamamlasın, size
Bunu anlatacağım
bu
söz vereceğim.
detaylarını.
minvalden konuşmayalım ya. Bu minval, bu yanlış bu.
Bir dakika bir saniye bakın benim
25 sene kiralamak ne demektir?
Şimdi 25 seneye kiralayan bir devletin bundan dolayı hangi karı ettiği, cebine hangi paraları koyduğunu Mehmet Bey'in laflarından sonra anlatacağım.
Bir dakika
Peki tamam.
Tek tek anlatacağım.
arkadaşlar bir saniye.
Evet, buyurun.
lütfen Mehmet Bey tamamlasın.
Bakın ben bir milli kaygıları söyledim.
Sonrasında Osman Bey'e söz vereceğim.
Bakın Türkiye Cumhuriyeti dedim ki İngiltere, Fransa, Avusturya falan değil. Bu ülke yokluktan var etmiş bazı kaynakları. O kaynaklar üzerinden bu ülke gelişmiş. Demir yolları yapılmış, fabrikalar kurmuş yüzlerce. Onların hiçbiri yok bugün. Milletin malı Atatürk'ün resmen bu ülkede kurup kalkınmayı sağlamak için inşa ettiği fabrikaların hiçbiri yok. Yani Türkiye'de şimdi mesela AKP sürekli milli ne rantabl olmasın, niye rantabl
ama rentable olmazsa kapattı Mehmet Faraç fabrika.
Rasim Bey,
olmasın?
Atak helikopterlerini kim yaptı Mehmet
Mehmet Bey'in sözünü kesmeyin lütfen.
Ya Beykoz ayakkabı fabrikasını kapatıp
Bey? Mehmet Bey Atak helikopter... Mehmet Bey,
Doğru bir soru soruyor bak.
Çin'den ayakkabı geliyor zehirli
Mehmet
Doğru bir soru soruyor bak.
zehirli.
Bey, Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptıkları bitti.
Atak helikopterleri.
Atak helikopterlerini hangi hükümet yaptı?
Nerede Atak helikopteri?
Milli savunmada çok başarılıyız şu an.
Milli Savunma Bakanlığımız bugün biz yapıyoruz Atak helikopterleri.
Bir dakika.
Nerede yapıldığını hemen size söyleyeyim.
Bakın her yere billboardlara milli helikopter, milli uçak,
Fabrikanın yerini söyleyeyim.
Bayraktar
TAİ
Milli
İHA'ları.
Ankara...
araba
milli otomobil. Bakın hiçbir ama bu kadar milli vurgusu yapan bir hükümetin Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenlik meselesi olan unsurlardan birini sizin deyiminizde Tayyip Bey'in Cumhurbaşkanı'nın deyimiyle 25 yıllığına kullanım hakkını Katar'a vermesi bence Türkiye Cumhuriyeti'nin darbelenmesi anlamına gelir.
Mehmet Bey, TAİ Ankara tesislerinde üretiliyor Atak helikopterleri. Evet. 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 Peki. Peki. Biz, özür diliyorum Mehmet Bey. Şu anda biz tankları nereden satın alıyoruz?
Evet.
Leopard tanklarını nereden satın alıyoruz?
Leopard Almanya'da.
M46 tankları nereden satın alıyoruz?
Amerika'dan alınıyor, Rusya'dan alınıyor.
M47 tankları nereden satın alıyoruz? Biz bu tankları şu anda
Niye kendimiz üretemiyoruz?
Almanya'dan satın alıyoruz.
Amerika'dan satın alıyoruz.
Hayır, kendimiz niye
Amerika'dan satın alıyoruz. Evet.
Bravo.
üretmiyoruz?
Şu anda kendimiz üreteceğiz işte.
Bu ülkede bakın
Tayyip Erdoğan şu anda Sayın Cumhurbaşkanı bunun üretimi için zaten bu ihaleyi açtı. Şimdi bunları anlatacağım ben. Bunları bilmemiz lazım.
Anadolu yakasında orduya cip üreten fabrika vardı.
Aynen.
Evet.
Nerede fabrika?
Şu anda İHA'ları SİHA'ları yapan bir fabrikamız var.
Kapatıldı.
Ya şu an ya milli
Bak.
Şimdi ne alaka? Bakın
savunma
Cip.
Evet,
başka bir şey
Ya bu
endüstrisi
ben de size
ülke
başka bir şey soruyor ama.
anlatıyorum bunları.
cipe muhtaç edilmiş.
onlar da yapılmalı.
Cip diyorum.
Bakın
Onlar da yapılmalı.
Askeri cip bu ülkede üretilen fabrikasına kilit vuruldu.
Bakın
bugün
Atatürk döneminde uçak üretiliyordu.
Mehmet Bey,
Bakın her yerde milli uçak.
Ya onlar da İsmet Paşa kapattı. Nuri
Hani milli...
Rasim Bey
Demir Hakim batırdı ya.
şu anda
Nerede uçak?
müsaade eder misiniz?
Nuri
Milli uçak nerede?
hemen anlatıyorum.
Demir Hakim batırdı Faraç.
Ben konuyu bitiremedim.
Rasim Bey, Osman Bey müsaade eder misiniz?
Ben konuyu bitirsem dinleyeceğim sizi.
Lütfen, lütfen bir şey diyeceğim Mehmet Bey, sizden de ricam soru cevap şeklinde olmasın.
Tamam.
Siz anlatacaklarınızı anlatın.
Ben anlatacağım, anlatayım.
Sonra Osman Bey'e söz vereceğim. Sonra da Rasim Bey'e.
Bakın bir dakika.
Peki.
Şimdi bakın bu ülkenin Türk Telekom olayından gidin. Dünyanın hiçbir ülkesinde telekomünikasyon şirketi başkasına satılamaz. Dünya bütün...
O iyi bir özelleştirme olmadı. Orada sana katılıyorum.
Ya bu ülkeyi dinliyorlar.
Onu açıklarım.
Bu ülkenin istihbaratı dinleniyor, muhalefeti, iktidarı dinleniyor.
Daha güzel olmalıydı.
Siz bu ülkenin telekomünikasyonunu nasıl satarsınız?
Satarsın da daha iyi sat, yani iyi olmadı.
Niye satıyorsun?
Mehmet Bey, tank palet fabrikasına
Daha bir kısmını
Tank
getirelim
satar, doğrudur
palet
mi konuyu lütfen?
satar.
Bir de bir şey
fabrikasına geleyim.
Evet.
soracağım.
Evet, evet.
O sorunun da cevabını vererek konuşursanız sevinirim. Tank palet fabrikası neden stratejik öneme haizdir ve o fabrikada ne üretiliyor? Onu da açıklayarak konuşursanız sevinirim.
Bakın şu açıdan söyleyeyim. Tank palet fabrikasının stratejik açıdan
Adı üstünde zaten.
Ya tank üretiliyor mu orada?
Üretilen tankın ismini söyler misiniz Ümit Bey?
özelliği şu. Palet de üretiliyor.
Üretilecek olan tankın ismi.
Hayır, palet de üretiliyor.
Evet efendim.
Palet üretiliyor.
Tank paleti üretilmiyor mu?
Hangi tank üretiliyor?
Ya palet üretiliyor.
Altay tankını üreteceklerdi işte.
Yarın
Hayır, burada tankların ve paletlerinin modernizasyonu ve bakımları yapılıyor.
Palet tamam.
palet de üretiliyor.
Yok böyle bir şey.
Palet de üretiliyor.
Üretiliyor.
Evet.
Yapmayın lütfen. Bakın şimdi.
Yani
Üretiliyor.
Ben üretilen tankı bilmiyorum yani. Yok.
Ya şimdi
Ay
şunu anlatmak istiyorum.
bakın.
yoktu, olacaktı.
Evet.
Peki ne kadar oldu tank palet fabrikası
Bir şeyin üretimini ortadan kaldırırsanız.
Peki ben size tek tek size anlatacağım, bakın
kiralanalı sizin deyiminizle?
Ama ben bitiremiyorum.
rakamlarıyla şaşıracaksınız.
Bir
Evet.
Buyurun bitirin.
türlü bitiremiyorum. Bakın şimdi ben onun stratejik açıdan orada tank üretilmeye başladı. Palet üretildi, modernizasyonu yapıldı. Sonra üretime geçildi. Ortada bir fabrika var.
Evet.
Bu fabrikayı niye satıyorsunuz? Neden? Neden? Türkiye Cumhuriyeti'nin 20 milyar dolara, 50 milyar dolara ihtiyacı mı var?
Burada fabrika yok ki. Efendim?
Milyon, milyon.
Sattığınız ülke ki milyon dolara ihtiyacı mı var?
Milyar dolara vardı.
Anlatacağım.
Hayır var mı? 50 milyar dolara var. 4 milyar için IMF'nin kapısına gitti Türkiye
Milyar dolara var, evet.
Şu an gitmiyor
Cumhuriyeti.
Şimdi
çok şükür.
Ha,
bunu anlatacağım.
Anladım.
şunu söyleyeyim. Neden? Katar kim ya? Bir çadır devleti. Türkiye Cumhuriyeti'nin çadır devleti.
Neden bir çadır devleti? Niye bir çadır devleti?
Çadır devleti.
Ya bizim
Lütfen.
Bir
ülkemize,
Dostumuz
ailenin bir
ya Allah
ya.
çadır devleti.
aşkına bakın
Tamam Mehmet Bey,
Dost ya
Evet,
tamamladınız mı?
bugün bizim
Katar.
bütün
Mehmet Bey
ülkemize gelip böyle
Söyleyeyim.
bölgede kalmış tek
Ali
tamamladınız
yatırım yapan bir ülkeye böyle konuşmamamız lazım.
Mahir Başarı'nın Ali Mahir Başarı'nın lafına gelelim.
Ali Mahir Başarır'a gelelim.
Bakın.
Ya Türkiye bugün en çok yatırım yapan ülke Hollanda.
Ama birkaç cümle.
Hollandalıların bizim oradaki bakanlarımıza yaptığı muameleyi gördünüz yani.
Evet. Evet, Hollanda'da gelsin.
O zaman Hollanda'yı
Yaptırmasınlar.
Herkes gelsin.
konuşalım rica ediyorum yani.
Türkiye Cumhuriyeti
Herkes gelsin. Aynen.
Herkes gelsin.
Türkiye Cumhuriyeti de yapsın.
Herkes gelsin ya.
Onların bakanına aynı şekilde karşılık versin.
Efendim?
Uçağı havalanda arasın, içeri sokmasın.
Ya bak İngiliz gazetelerinin sahibi Rus milyarderler. Independent'ı falan. Ya gazeteleri bile alabilir.
Efendim önemli mi?
Nereye kadar?
Ne
Ya bir
Rasim Bey
kadar bağımsız olacak ya?
yere kadar alabilir.
lütfen.
Ne kadar bağımsız?
Mehmet Bey, Ali Mahir Başarır'la noktalayalım.
Neyse. Yani onları konuşacağız.
Sözü Osman Bey'e vereceğim.
Bakın
Çünkü vaktimizi ekonomik
Mehmet Bey'in sözünü
Ali
kullanmamız gerekiyor.
tamamlasın.
Mahir Başarır'ın kullandığı sözcüğü insanlar tehlikeli olarak algılayabilir. Ama bakın oradaki
Ben haince algılıyorum.
cümleden sonra, hayır, cümleden
Ben kesinlikle hiç katılmıyorum.
Ümit Bey lütfen.
sonra,
Bak biliyorum yani ve
Lütfen.
cümleden sonra
haince bir kelime olarak görüyorum.
Ali Mahir Başarır bu ülkede kendisini milliyetçi olarak tanımlayıp da milliyetçiliğin M'sinden farklısı olanlardan çok daha milliyetçi bir adam.
arkadaşlar bakın bir saniye,
Bence kesinlikle değildir. Yani ben haince bir kelime olarak algılıyorum.
Ne hiç alakası yok.
Konuşacak.
bir saniye şunu söyleyeyim.
Aklının ucundan geçmemişti.
Birazdan Osman Bey'e söz vereceğim.
Kullandığı cümleyi sonra arkası kesildiği için ortada sanki birileri orduyu satmış gibi bir manzara yaratıldı.
Buyurun.
Ama şunu söyleyeyim. Başarır'a yönelik saldırının bu kadar büyütülmesinin nedeni de bu kadar büyük bir satış ihalesinin örtbas edilmesi, gündemine düşürülmesi çabası var.
Değil.
Başka bir şey olamaz.
Değil.
Ya söyledi, düzeltti sonra.
Şimdi anlatacağım.
Ama ondan ordu satılmış manası çıkarılamaz tek başına.
Mehmet Bey, ben sizin objektif kişiliğinize güvendiğim
Peki. Mehmet Bey tamamlamış.
Evet, evet
Kabul ediyorum.
için, yani buna da inanan bir kişiyim.
tabii. Öyleyim, her zaman öyleyim.
İnanıyorum.
Evet.
Osman Bey buyurun.
Benim anlattıklarımı dinledikten sonra inanıyorum fikriniz değişecek.
Evet. Tamam, ben doğruyu görünce
Buyurun, buyurun Osman Bey.
İnanıyorum fikriniz değişecek.
doğruya da doğru diyeceğim.
Evet, yanlışım varsa da beni düzeltin.
Tamam.
Yani
Mehmet
Söyleyeceğim.
evet buyurun yani bunu konuşalım.
Bey noktaladı. Osman Bey buyurun, sizi dinliyoruz. Bir de şey söyleyeceğim. Ümit Bey şey dedi, elinizi vicdanınıza koyun diye. Ben şunu söylemek istiyorum. Hani elimi vicdanıma koyduğumda en azından tahkir edici bir söylem yok mu orada? Buyurun sizi dinliyoruz. Bir de fabrika ile ilgili satış yok ifadeniz oldu. Onları açmanızı bekliyoruz.
Şimdi öncelikli olarak iki şeyi ayırmamız lazım. Birincisi özelleştirme dediğimiz bir olgu vardır. Bir de kiralama dediğimiz bir durum vardır. Özelleştirme dediğimiz zaman bir mülkü tamamen alırız, başka bir kişiye devrederiz her şeyiyle birlikte.
Satarsın.
Şimdi şu anda bizim söylemiş olduğumuz tank fabrikası dediğimiz ki burada hiçbir tank üretimi yok. Burada bir dönem obüsler üretiliyor.
Bakın yapmayın.
Evet.
Bakın evet
Palet.
Dur bir kesmeyelim.
anlatacağım lütfen.
Bir dinleyelim.
Bakın çok kısa bir şekilde anlatacağım.
Başla dinle.
Burada o günden bugüne kadar hiçbir tank üretilmedi. 1973'ten bu yana. Şimdi buradaki mevcut tankların içeride işte Leopard tankları, M46'lar, M47'lerin modernizasyonu ve bakımları yapılmaktaydı. Burada bunlar yapılıyor. Hala da yapılmaya devam ediyor. BMC şirketi buraya geliyor ve diyor ki Türkiye Cumhuriyeti bir ihale açıyor. Diyor ki artık biz yerli tankımızı üretmemiz gerekiyor. Ve biz bu yerli tanklarımızı üretmemiz için biz bu tankların tanesini, Leopard tanklarının tanesini, Mehmet Bey lütfen rica ediyorum. Siz de dikkatle dinlerseniz burayı.
Bakıyorum.
Motorunu üreteceğiz.
Tabii ki.
O çok önemli.
Lütfen not da alabilirsiniz.
Motorunu.
Alıyorum.
Tanesini 17 milyon euroya biz yurt dışından tank alıyoruz. Leopard tanklarını. Bu tankların tanesi 17 milyon euro. Ama devletin açtığı ihalede kırımlar yapıldıktan sonraki bu ihaleye Koç grubu da katılıyor.
Tabii.
Bu ihalelerde en düşük teklifi verip devlete en çok kâra getiren firma BMC olduğu için <laughs> BMC firması 3,5 milyar euroyu burayı satın alıyor. Yani bu ihaleyi alıyor. Ne ihalesini?
250 tane tank yapma ihalesini. Hangi tankları?
3,5 milyar euro.
Evet, 3,5 milyar euroyu alıyor. 250'ye böldüğünüz zaman 3,5 milyarı her bir tank için Türkiye Cumhuriyeti'nin cebinden çıkacak para 14 milyon euro.
Tamam.
Birisi 17 milyon euro, birisi 14 milyon euro.
Birisi 14 milyon.
3 milyon euro bir kere tank başı devletin cebine kalıyor. Toplam ne kadar eder bu? 750 milyon euro eder. Bunu lütfen bir kenara koyun. Bu birincisi. İkincisi, bu gördüğünüz fabrikanın içerisinde bir tank yapımı yapılmadığından dolayı şu anda <clears throat> bu içeriye bir yatırım yapılması gerekiyor.
Tamam, şu anda yok.
Devlet de diyor ki minimum başlangıç olarak 50 milyon dolar yatırımla başlayacaksınız ve burada tank üreteceksiniz diyor. Bu firma buraya toplamda 25 yıl içerisinde 500 milyon dolar yatırım yapacak ki bu tankların üretimini tamamlayacak.
Yok mu Türkiye Cumhuriyeti'nin 500 milyon doları?
Bakın bir dakika anlatıyorum.
Yok.
Lütfen bakın anlatıyorum.
Bir bitirsin bitirsin Osman Bey.
Bu fabrikanın başındaki şu andaki duranların hepsi bizim askerlerimiz.
Tabii. Tabii yok
Katar'ın askerleri değil.
Ya orayı Katar
subaylarımız.
İçerideki bir dakika bir şey anlatacağım.
yönetecek. Katar yönetecek orayı. Askerin orada Türk
Hayır.
Katar
olması ne
Şimdi
işletmesini yapacak.
anlamı var ki işçinin Türk
Finansal.
bakın
olmasının?
Şeyde de var bizim Türk askerleri biliyorsun.
şunun da farkına varalım.
Amerikan üslerinde de var.
Mehmet Bey bakın şunun da farkına varalım. Şirketin BMC şirketi.
Rusya'dan aldığımız rampaların yazılımları Rusya'nın elindeydi.
Evet. Bakın şimdi anlatıyorum.
Bakın
Bakın bir
Ya milli
Bir
şey anlatıyorum.
yazılım üretiyoruz.
dakika bir dinleyelim.
tetikte
Faraç, milli yazılım
Hayır.
onların parmağı var, silah bizde.
üretiyoruz.
Böyle bir şey olabilir mi?
Tam tersine. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Buradaki fabrikanın BMC şirketinin şu anda %49'u Katarlıların. Bir kere bunu da bilelim.
Bravo.
Evet.
51'i yerli.
49.9'u.
Geriye kalanlar bir kere zaten yerli.
Türk.
Peki şimdi bakın
49.9.
Olsun abi.
Mehmet Bey 500 milyon,
Çoğunluk hisse bizde.
Çoğunluk.
bir 500 milyon dolardan daha bahsettim mi size?
Evet.
750 milyon euro artı 500 milyon dolar, bu da devletin cebine kaldı. Peki bu sürecin içerisinde ne oluyor? Anlatıyorum.
Bir
Bir dakika.
Bir dakika.
şey söyleyeyim. Bir dakika abi, bir
Bir dakika lütfen ya.
Şimdi
dakika, önemli bir şey. Bakın 500 milyon dolar yatırım yapılacakmış buraya.
evet.
Ya bu ülkede iktidarın müteahhitlere affettiği o vergiler, ödemediği vergileri katrilyona ulaştı.
25 yılda. Hayır bir de daha sonradan
Ya
O parayı orada müteahhitlere,
ek bütçe, ek bütçe, ek
evet.
millete küfür eden müteahhitlere affet.
bütçeler var.
Burada gel Katar'a hak.
Ya millete küfreden deme. Allah.
Şimdi bakın.
Adam özel konu.
Küfür etmedi mi?
Bak ben tanımam Mehmet Cengiz'i falan da.
Bir dakika. Şimdi bakın ben
Ya Mehmet Cengiz
Adam özel konuşmasında yani bel altı vurmaktır bu ya. Yani diğer bir...
etmedi mi küfür ya?
ya Mehmet Bey ben size bir şey söyleyeyim.
Mehmet abi. Neyse bana gelsin ben söyleyeyim.
Mehmet Bey
Ya benim ona küfrü müfrü boş ver. Halk cevabını verdi ona. Şunu söyleyeyim.
Yok ya.
ben size bir şey
Hayır,
Ayıp ya.
söyleyeceğim.
vergi affı milyarlarca liralık vergi affında müteahhitler, yandaş müteahhitler nemalandırıldı.
Evet. Sizin bakın sizin nerede yanlış olduğunuzu söyleyebilir miyim?
Şimdi 500 milyon lira için mi Türkiye Cumhuriyeti Katar'ın gitti yanına oturdu?
Bir dakika. Evet. Sizin nerede yanlış olduğunuzu söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Devlet 250 tane Altay tankları için ihale açıyor.
Tamam.
O da BMC'ye.
Eğer sizin dediğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde bu yükü kaldırıp yapabilecek olan müteahhit varsa, ki bunlardan biri de Koç Holding'ti.
Tabii.
Girerlerdi, girdiler de ihaleye, alamadılar. Düşük teklifi verenler bunlar oldu.
Peki
Şimdi
Devlet yapsın.
şöyle bir
ben size bir şey
Ben
garanti...
söyleyeceğim. Bir
Bir
devlet yapsın diyorum,
dakika.
dakika ya.
devlet.
Yani daha yüksek teklife başkasına verilseydi de paraları mı gitseydi devletin?
Şöyle bir garantiniz var mı Osman Bey? Şöyle bir garantisi var mı?
Yani bunu mu
Devlet yapsın.
Şöyle bir garantisi var mı? Bir dakika.
söyleyeceğiz?
Benim tepkim devlet kendisi yapsın.
Bir dakika. Bir dakika ya.
Bunlar stratejik kurumlar. Bakın bunlar, buralar ayakkabı fabrikası bilmem, keçe fabrikası, halı fabrikası değil ki.
Bir dakika zaten başka... Ya bir dakika be
Şimdi Allah aşkına
Dur
arkadaşım ya.
bir
Bir dakika
Zileli de
şey söyleyeyim. Niye
Ümit Bey siz
Bir dakika.
anlamak
söyle.
Bir şey söyleyeceğim.
istemiyoruz? Bu fabrikanın başında şu anda gene Türk ordusunun asil komutanları oturuyor.
Ya Türk ordusu yönetiyor ya.
Asil komutanı oturuyor,
Asil komutanlar.
Evet.
patronu Katarlı şey.
Hayır, yatırımı yapanlar Katarlılar ya.
Bakın bir dakika.
Ya yapmayın, kim yönetecek orayı?
Bir dakika.
Efendim?
Niye?
Kim yönetecek?
Bir dakika ya. Bir dakika.
Kim yönetecek? Oraya gene Türk ordusu.
Katar
Davul kimdeyse tokmak da ondadır arkadaş.
Bakın Milli Savunma, bir de şunu söyleyeyim.
ordusunun...
İçerideki %51 Türk vatandaşlarımıza, Türk sermaye gruplarına da güvenmemek onlara da karşı bir haksızlık oluyor.
Bir dakika, bir dakika, ben başka bir şey söyleyeceğim.
Kusura bakmayın.
Ben başka bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Peki garantiyi BMC veriyor mu? Bunun dışında başka hiçbir şekilde başka bir para istemeyeceği böyle bir şey yok.
Hangi parayı istemeyeceğim?
Yani o 3,5 milyar euro dışında bizim sürekli gördüğümüz üzere ihale tabii ihalede arkadaşım İstanbul Havalimanı'na ihaleyi aldıktan sonra ya buranın zemininde bilmem ne varmış deyip oranın kazılmasıyla ilgili 2 milyar euro para çıkardılar.
Evet. Bu ihale. Ya bu ihale bedelini aldıktan sonra bakın. Evet. Öyle bir durum yok. Size bu konuyu, bakın size bu konuyla alakalı bir şey daha anlatayım.
Yapmayın, biz de biliyoruz bunları.
Almanlar bize Altay tanklarının motorlarını yaptırmadıklarından dolayı şu anda Türkiye Cumhuriyeti 24 ay sonra kendi motorlarını üretecek.
Vermediler. Bravo. Vermediler. Bravo. Milli motor üretiliyor.
Milli motor üretiliyor.
Aa, çok güzel bak, çok sevindim.
Evet.
Aynı bu neye benziyor biliyor musun?
Yani şimdi niye?
Leopard tankları vermediler.
Bu neye benziyor biliyor musun?
Evet.
Vermediler.
Vermediler.
Kıbrıs'taki savaştan sonra ambargo konulunca Aselsan ve Havelsan ortaya çıktı.
Heh. Bravo, bravo. Milli savunmamız gelişti. Bravo.
Çok güzel.
Bak Zileli şu an çok güzel örnek verdi.
Çok bir dakika, bir dakika.
Evet.
Peki o zaman niye bize bundan 1,5 sene önce filan Altay tanklarının bir sene sonra önümüze konulacağı söyleniyordu? Yok işte ortada.
Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Altay tankları, yani normalde savunma sanayinde bir işi yaptığınız zaman önce projelendirme süreci var.
Evet.
Bu işin şimdi mesela benim bildiğim kadarıyla ismini söyleyeyim, TFX diye bir uçak projelendirilmesi bitiyor.
Peki niye o zaman söylediler diyorum.
2022 yılında Türkiye o uçakları üretmeye başlayacak. Şimdi mesela ben şunu söyleyeceğim.
Tamam, biz de alkışlarız onu.
Bakın bir dakika.
Bu bak Jack
Gerçekten alkışlarız.
Bakın Mehmet Bey,
Jack'larla olmuyor Osman Bey.
Hayır, gerçekten alkışlarız.
bakın Allah aşkına Mehmet Bey şunu söyleyeceğim.
Ya İHA'lar, SİHA'lar dünya ünlü.
Şimdi
Pardon.
Ali Mahir Bey'in Allah aşkına bugün kalkıp da keşke ekrana bağlansaydı yüzüne söyleseydim. Niye haince diyorum biliyor musunuz?
Bağlansın, evet.
Niye haince diyorum?
Niye?
Sebebi şu. Bugün biz Türkiye Cumhuriyeti olarak Piri Reis isminde denizaltı üretiyoruz.
Ve bunun bir tanesi şu anda havuza indirildi. 2022'den sonra her yıl olmak üzere bir denizaltı indireceğiz. Siz biliyor musunuz 2002 yılından önce Türkiye Cumhuriyeti, evet tabii ki televizyonlarda Sayın Cumhurbaşkanı da vardı, görmediniz mi?
Gördünüz mü siz? Yok, ben görmedim.
Gemiler havuza indirildi, evet.
Ben görmedim.
Takip etmeniz lazım.
Arabayı gördüm.
Efendim?
Arabayı gördüm. Milli araba.
Sizin takip etmeniz lazım. Bakın denizaltı üretiyor Türkiye Ümit Bey.
Milli araba.
İnanın bu konularda yani bilgilenseniz ben daha hoş olacağını düşünüyorum.
Ben önce o denizaltı. Bakın bir dakika. O denizaltı bir çalışsın.
Ama o milli savunma gelişmelerinin memnunum.
Evet. Bir çalışsın.
Çalışacağım.
Bakalım. Ondan sonra konuşuruz.
İHA'ların, bakın bir şey söyleyeyim mi?
Bakın İHA başka, denizaltı başka.
Bakın anlatıyorum.
İHA'da başarı var ama. Büyük başarı var.
Peki ben size bir şey söyleyeceğim.
Ben de anlatacağım.
Bir şey söyleyeceğim.
Murat Bey bana söz verdiğinde.
2002 yılından önce Türkiye'de savunma sanayinde çalışan insan sayısı 15-20 bindi.
Aynen öyle.
Bugün Türkiye'de 68 bin kişi çalışıyor ve bunun %30'u mühendis.
Ne üretiliyor?
Bakın efendim.
Milli savunma endüstrisi gelişti
Ne üretiliyor?
Hemen söylüyorum.
Faraç. Yapma, haksızlık yapma.
Hemen söylüyorum.
Hayır, ne üretiliyor?
Söylüyorum.
Söyle buyur, buyur Osman Bey.
Lütfen rica ediyorum. Bugün sadece bizim yeni Altay tanklarının motorları için 600 mühendis çalışıyor BMC'de. Lütfen rica ederim. Bakın bunları bilmeniz lazım. Bakın evet.
Bunları biliyoruz. Ortada somut bir şey yok.
Peki şimdi siz Hürkuş
O yürüyen tank bir gördünüz mü?
Yok ki tank ortada yürüsün ya.
tank üretiliyor, yeni yapılıyor bu tank. Niye kabul?
Niye
Motor yapmak kolay değil
Şimdi
bize daha önce yapılıp bitecek
abi.
yani
diye tarih verildi diye
Ya ilk bakın
Allah
soruyorum.
ilk AKP
aşkına Türkiye Cumhuriyeti hükümeti bugün Hürkuş eğitim ve silahlı uçaklarını üretti. Bunu söyleyin. Buyurun.
hükümetin 10 yıl
Buyurun bunu üretmesine ne diyeceksiniz?
önceki seçim vaadi içerisinde de o tanklar var.
Ya gayet güzel, ne kadar iyi. Ordumuz bir şeyler Peki
Milli füzelerimiz, roketlerimiz, roket atarlarımız, bunlardan niye bahsetmiyoruz? Bakın Mehmet Bey, biz 2002 yılından önce dünyada, bütün dünyada sıfır şirketimiz vardı. İlk yüzün arasına giren savunma sanayinde. Bugün Türkiye'nin 7 tane şirketi var ilk yüzün içinde. Dünyada 4. sıradayız. Yani Türkiye'nin savunma sanayi bu noktaya gelmişken bu asil orduya, bunları üreten orduya siz nasıl satılmış dersiniz?
ya satılmış filan denilmedi, yapmayın.
Dünya, bakın, bakın, bakın Ümit Bey 10 tane, ben size söylüyorum.
Yapmayın. Ben buna hiç katılmıyorum ve çok rahatsız oluyorum bunu.
Türkiye bugün 10 tane savaş gemisi dünyada 10 ülkenin arasındadır savaş gemisi üreten. Ya bunları nasıl görmüyorsunuz?
Doğru. Savaş gemisi derken neyi kastediyorsun?
Savaş gemilerimiz şu an, evet, Türkiye Cumhuriyeti üretti savaş gemileri.
Hangisi? Hangiler?
Milli Savunma Bakanlığı'nın
Siz
Milgem evet. Tabii tabii.
raporlarında okuyorum ya.
kruvazörlerden
Amiraller de bunu
Evet.
bahsediyorsunuz.
söylüyor.
Hayır, savaş gemilerimizden bahsediyorum.
Ya savaş gemileri dediğinizde zaten
Size modelini de vereyim. Hemen modelini de vereyim birazdan.
Ya yapmayın. Bakın bir şey söyleyeyim mi?
Bakın.
bakın
Ya olsa sen sevinmez misin ya bunu üretilsin?
Bu ben sevinirim de bunlar iktidarın hiçbir zaman
teknik ayrıntılarla boğuyorsunuz.
Yapma ya.
gerçekleşmeyen vaatlerini sıraladı.
Nasıl gerçekleştirmiyor?
Gerçek. Ya ben
Yapma ya, öyle şey olur
Peki.
ortada tank görmedim.
mu ya?
Peki.
Ortada savaş gemisi görmedim.
Allah aşkına.
Araba görmedim.
Ya drone mu görmedin?
Nasıl yok ya?
Turkish dronları.
Helikopteri görmedim. Uçağı da görmedim.
Ben işte bakın normalde aslında yayında önce keşke size fotoğraflarını getirseydim üretilen.
Fotoğrafı var ortalıkta.
Keşke üretilse.
Kendisi yok ama otomobilin de
Bence
Efendim nasıl
fotoğrafı
savunma
yok ya?
yok.
sanayi müsteşarlığımızdan da birileri bağlanabilir
Bugün Atak helikopter...
Atak
Ya Atak
Allah aşkına ya.
helikopterlerinin
Bir dakika, hayır.
Arkadaş,
helikopterleri yok demiyor.
Anlatıyorum.
Atak helikopterlerinin katıldığı operasyonlar var.
Atak helikopterlerinin şu anda ikinci modelleri üretiliyor.
Ya onu biz de biliyoruz.
Yapmayın Allah'ınız aşkına
Tabii tabii.
Uçaktan bahsediyoruz biz.
ya.
Hayır, helikopteri de görmedim dedi
Atak helikopteri
Hayır hayır, uçak.
de Mehmet Bey, o yüzden diyorum.
dediğiniz %100 yerli malı bir helikopter mi?
Bakın.
Ya biraz
Abi yerlidir
Ben
gerçeğe gelin ya.
ya.
size anlatayım.
Ya biraz gerçeğe
Peki
Patenti bizim.
gelin.
biz bu savunma sanayinde sizin dediğiniz değilse Türkiye 2002 yılında 248 milyon dolar ihracatı olan bir ülkeydi. Savunma sanayinde. Bugün bizim savunma sanayimiz 3 milyar doların üstüne çıkmış durumda. Bunu nasıl yaptı peki?
Atak
Bir şey
İhracatlar.
helikopter ihracat şampiyonu ya.
üretmiyoruz da ne satıyoruz biz dünyaya?
Tunceli dağlar, bak bir dakika ben söylüyorum.
Allah'ını severseniz söyle. Ya yapmayın ya.
Bakın bir şey söylüyorum.
Peki madem bu kadar güzel ihracatlar
Bunlar
Evet.
yapıyoruz, niye boğazımıza kadar batmış 2 milyar dolar da yurt dışından
Ümit'ciğim.
Biz şu an savunma sanayiyle ilgili konuyu
bulamıyoruz?
Savunma, o ayrı bir konu.
Bakın
konuşuyoruz.
Şu an savunma
arkadaşlar, savunma
Yapmayın Allah aşkına ya.
sanayi konuşuyor.
Tek tek anlatıyorum.
sanayi diyorsunuz. Bu ülkenin askerleri Tunceli dağlarında bu orduya satılan, Türk polisine satılan eksi 45-50 derecede koruyan denen o kıyafetler içerisinde şehit oldular. Bana kimse hikaye anlatmasın.
Bu yeni oluyor.
Kendi, evet evvel sene kendi askerinin, polisinin su geçirmez, soğuk geçirmez kamuflajını yapamayan bir ülkenin tank yapmasından, uçak yapmasından söz etmek
Bak bu yapılmalı. Bak Faraç, ben bir şey söyleyeceğim.
Ya Allah aşkına.
Nasrettin Hoca fıkrasından ileri gitmez.
Yok.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Murat Bey bana bir söz versin, ben de konuşacağım.
Siz, bir dakika.
Fotoğraflarını gösterin ben şimdi.
Ben size bir şey söyleyeyim.
O şehitlerin elbiselerin içerisindeki görüntülerini.
Donmuş halleri, evet.
Sezgin Tanrıkulu'nun bizzat lafı vardır.
Lütfen.
Türkiye'de eskiden JITEM vardı. İnsanları öldürüyordu ama onlar birer insandı. Şimdi ise SİHA'lar var. Bu SİHA'lar insanları öldürüyor. Bunlar insan haklarına aykırı hareket ediyorlar diye söyleyen kişi, bunu CHP'liler bile kabul ediyor. Siz nasıl kabul etmiyorsunuz? Ki buna hakaret ederek kabul ediyorlar ordumuza.
Tabii küfrederek söylüyor tabii.
Açık net.
Kim hakaret ediyor orduya?
Evet, Sezgin Tanrıkulu. Allah aşkına yapmayın.
Şimdi ya bana ne Sezgin Tanrıkulu'ndan?
Nasıl size ne? Cumhuriyet Halk Partisi değil mi?
Çünkü Sezgin Cumhuriyet Halk
Ya bakın size verdiğim
İşte
Partisi diye değil.
örneği,
O Ali Mahir'i savunuyor.
Ali
Ali Mahir de
size verdiğim
Mahir Başarır'a
Sezgin
Ya
döneceğiz tekrar
Tanrıkulu'nun
sizin bir
lütfen.
kankası. Ne farklar olacak?
Hayda.
Lütfen.
kimin kankası?
Aynı tas aynı ama. Sezgin Tanrıkulu neyse Ali Mahir de aynısıdır. Bunu
Tamamen
Bir dakika.
bilin.
arkadaşlar
ya bir çıkıp televizyon ekranında, bir
Ümit Bey bir dakika. Evet.
Keşke Mahir
dakika lütfen. Buna
Evet.
bağlansaydı ya.
yanıt vermem lazım.
Ya nerede onda o cesaret
Çıkıp
Buyurun kısa ama lütfen.
Allah'ını seversen.
televizyon ekranında bizi besleyen ülke diyen eski AKP milletvekilini hatırıma getirdiniz.
Kılıçdaroğlu izin vermiyor, oturuyor yerine. Hangisi?
Kim olduğunu biliyorsunuz şimdi, adını bile ağzıma. Mehmet Metiner.
Evet.
Daha 2 gün önce CNN televizyonundaydı galiba.
Evet. Evet.
Dedi ki ya bu dedi çok da üstüne gidiyorlar.
Kimin?
Türkiye'yi en zor zamanlarında besleyen Katar.
Evet.
Besleme.
Yani besleyen yanlış ama destek, iktisadi destek.
Besleyen lafı yanlış bir laftır. Bakın yanlış bir laftır. Ama bir şey söyleyeceğim.
He.
Şimdi biraz önce Katar'la ilgili bir sürü örnekler verdiniz.
Tamam.
Şimdi bakın Katar dediğimiz...
Bir dakika ama hemen atlıyorsunuz bunu.
Atlamayın buyurun.
Bunu söylüyorum. Besleme midir Türkiye?
Değil canım
Kesinlikle böyle bir şey kabul
Değildir tabii.
ya, asla.
edilemez.
Bir dakika.
Ve bunu bakın
Ümit Bey.
Siz Katar'la yapılan 10 maddelik anlaşmadaki o su maddesinden haberiniz var mı?
ben size şunu söyleyeyim. Ben Mehmet Bey'i tanırım.
Çünkü ben de tanırım.
Sevdiğim de birisidir. Ancak şöyle bir şey söyleyeyim. Ne Osman Gökçek'in söylediği, ne Rasim Ozan Kütahyalı'nın söylediği, ne de Mehmet Metiner'in söylediği. Şu an AK Parti'yi bağlamaz.
Tabii.
Biz AK Parti'nin şu anda resmi görevde olan birisi değiliz.
Peki niye o zaman
Ama
Yönetimi bağlı.
Sezgin Tanrıkulu'nun ki niye bağlıyor?
Ali Mahir Bey, bakın ben bugün burada bir an...
Parti adına mı konuşuyor?
Kim? Ali Mahir Bey mi?
Ama o da PM Sezgin Tanrıkulu Genel Başkan
Hayır hayır, Sezgin Tanrıkulu'ndan bahsediyorum.
Evet.
Yardımcısı.
Ya ne olursa olsun.
Ya Ümit
Genel Başkan Yardımcısı parti bağlı.
Olur mu kardeşim ya? Yapmayın gözünüzü seveyim.
Bey mecliste yapıyor bu toplantıyı, rica ediyorum.
Genel Başkan Yardımcısı.
Partiyi bağlayan konuşma Parti adına yapılan konuşmadır.
Ya Ümit Bey,
Ama AK Parti Genel
O zaman
Ama
Başkanı
Ümit Bey,
bir dakika, bir dakika bir şey söyleyebilir
söylese de AK Parti'yi bağlar.
Ümit Bey, SİHA'ları eleştiren kişi Sezgin Tanrıkulu'dur.
miyim?
Ve bunu mecliste basın toplantısı yaparak yapmıştır.
Hı hı.
Herkes internete girip bakabilir.
Osman Bey bir dakika.
Çok rahatlıkla söylüyorum.
Yani Ümit Bey şeyi düzeltmek istiyorum. Şimdi Ali Mahir Başarır CHP milletvekili olarak o ekranda. Ama Mehmet Metiner'in öyle bir durumu yok.
Yok.
Yani bunu Mehmet Metiner'i savunmak için söylemiyorum.
Hayır, hiç alakası yok. Benim için bu benim ve partimin görüşüdür demedikten sonra hiç kimseyi alıp o şeyle bağlantılayamazsınız.
Söylediği sözleri de savunmak adına söylemiyorum ama hani şunu anlatmaya çalışıyorum.
Mesela ben şurada Mehmet Bey'in
Sezgin Tanrıkulu'nun söylediği CHP'yi bağlar.
özür diliyorum. Mehmet Bey'in bir eksik kısımda cevap vermek istediğim bir şey söyleyecektim. Bakın Mehmet Bey, silahlı silahsız eğitim modelleri olan Hürkuş uçaklarımız Tayı ve Akıncı Ankara tesislerinde üretiliyor. Milli füzeler, roketler, Roketsanlar, Aselsan, Roketsan Ankara tesislerinde. Atak helikopterleri Tayı Ankara tesislerinde. Fırtına obüslerimiz Sakarya 1. Ana Bakım Merkez Komutanlığı'nda. Bugün İHA ve SİHA'larımız Bayraktar'ın yaptığı Bayraktar makine İstanbul'da.
Evet, Baykar.
Karayel dediğimiz Vestel Zorlu Manisa'da, Anka'da Tayı Ankara'da üretiliyor. Yani bunların hepsi Türkiye'de üretiliyor.
Tabii tabii.
Türkiye
Bununla gurur duymamız lazım.
Bana şunu söyleyin
Bir dakika Mehmet
Ben orada
Satılan bir şey yok.
Bey, Ümit Bey
arkadaşlar.
hiç konuşmadım.
bir dakika, bir dakika onu diyeceğim şimdi.
Bir de ben konuşayım istersen.
Ümit Bey, şunu niye söylemiyoruz? 25 yıl sonra Katarlı Türk BMC şirketi, çünkü 51'i Türklerin,
Hı.
Tabii.
25 yıl sonra 1 milyon 250 1 milyar 250 milyon euroluk yatırımını Türkiye'ye bırakacak ve bizim yerli oradaki komutanlarımızın başında olduğu fabrika Türkiye'nin olacak. Türkiye burada çok ciddi bir karın içerisinde. Bunu niye konuşmuyoruz?
Allah Allah. Katar.